Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Age of History ikinin arkadaşlar son bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar son kez Age of History iki geliyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bundan sonraki video Age of History üç olacak arkadaşlar. Artık Age of History üçe ve bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Artık videolar bilgisayardan gelecek arkadaşlar. Bu telefondaki son video değil tabii ki. Telefondan yine videolar gelir. Ama arkadaşlar bir ay boyunca artık Age of History iki videosu gelmeyecek arkadaşlar telefondan. Çünkü arkadaşlar Age of History üç sadece şu an P C'ye çıkıyor. Yüksek ihtimal bir ay sonra mobile çıkar arkadaşlar. Mobile çıktığında çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Age of History ikinin son videosu arkadaşlar. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Artık Age of History üçe geçiyoruz arkadaşlar. Yeni oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar son bölümde arkadaşlar doksan üç harbini oynayacağım arkadaşlar. Osmanlı-Rus Savaşı'nı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ayarlarımı yaptım. Zorluğum efsane ve savaşçı klasik. Oyun yüzde seksen. A I saldırganlık yüzde otuz sekiz. Şöyle arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doksan üç harbini oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben doksan üç harbini uzun tutabilirdim arkadaşlar. Yani bir yarım saat falan ama arkadaşlar artık son bölüm olduğu için arkadaşlar uzun tutmayacağım. Biraz turları atlayayım, ondan sonra Rusya'ya savaşta harbi ilan edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu Conquers'ın son sürümünü oynuyorum arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bu Conquers'ın son sürümü biraz sıkıntılıydı, çalışmıyordu ama e, bir şekilde hallettim arkadaşlar. Artık çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar orada puanla direkt ben on tane veriyorum şimdiden. E, kolonizasyon ücretine iki tane veriyorum. on tane araştırmaya vereceğim. Başka neye verebiliriz? Ordu bakımına iki tane daha. Kolonizasyon ücreti. Kalan bir tanesini de araştırmaya veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki ordularımı, payitahttaki orduları hemen şöyle Sırbistan cephesine yolluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda e, gördüğünüz gibi Sırplar isyan etti arkadaşlar bize. Bunun bedelini tabii ki de ödeyecek Sırbistan devleti. <clears throat> Bunun bedelini öderler. Bunun bedelini herkes ödeyecek. Evet şu an saldırıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama engelleyeceğiz arkadaşlar. Sırpları engelleyeceğiz. Şimdi bir dakika hemen şöyle küçük küçük mini mini ordular basacağım. Arkadaşlar İstanbul'da payitahttaki ordularımız gelmeden önce şu Sırbistan'da Sırbistan'ı bir durduralım. Bazı cephelerde. Şöyle arkadaşlar tur atla diyoruz. Evet, hasar yediğimiz oluyor ya. Baya baya hasar yediğimiz yerler var. Şöyle ordu sayılarını düşük tutuyorum direkt. Şimdi şurada bir ordularımızı bir güçlendirelim. Evet arkadaşlar bir tur daha atlıyorum. Evet. Saldırıları devam ediyor arkadaşlar. Sırpların saldırıları devam ediyor. Şimdi şu iki yerde bir askerlerimizi bir fazlalaştıralım şuralarda arkadaşlar.
Evet, şöyle bir daha tur atlayacağım arkadaşlar. Son bir tur daha. Evet artık. Evet arkadaşlar artık atağa geçiyorum arkadaşlar şöyle. Şu oyun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar artık bütün cephelerde biz e, karşı atağa geçeceğim arkadaşlar. Şu Sırpları püskürtelim. Şu hain hain Sırpları püskürteceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şu sesi biraz kısayım ya. Oyun sesini biraz kısacağım arkadaşlar. Efekt sesleri falan çok fazla. Şu arkadaşlar, arkadaşlar efekt sesleri biraz kıstım. Şöyle arkadaşlar. Şuralardan bir saldırıya geçelim hemen. Hayır arkadaşlar şöyle. Güzel, Sırpları bildi. Bayağı püskürttük şu anda. Evet. Şimdi Belgrad'a da Belgrad'a bir girelim. Şöyle arkadaşlar, evet Sırbistan G G. Sırbistan G G oldu arkadaşlar. Sırbistan kapitüle oldu. Şöyle hemen arkadaşlar bize ihanet eden hain Sırpların şöyle topraklarını ben bir alayım. Ve arkadaşlar hemen şimdi orduları arkadaşlar e, bir İstanbul'a bir çekelim. Payitaht'a çekelim. Ordular bir geri gelsin arkadaşlar payitahta. O sırada arkadaşlar biz de asimilasyonlar yapalım biraz. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle otomatik asimilasyonları başlat diyorum. Evet arkadaşlar şu an devletin başında Sultan Abdülaziz Han var. Tarih bin sekiz yüz yetmiş yediye geldik bu arada. Şöyle biraz turlarımızı atlayalım arkadaşlar. Ordular İstanbul'a gelsin. Şöyle oyunu bir kaydedelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz şu oyunu bir, şu oyunu bir kaydedelim. Şöyle oyunu kaydede bastım. Evet. Sonra arkadaşlar topraklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar e, Mısır vasalımız. Şu anda Mısır arkadaşlar bizim vasalımız arkadaşlar. Aramızı şöyle geliştirelim arkadaşlar. Mısır, Mısır arkadaşlar bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar savaşta. Şöyle rengi ayarla diyorum arkadaşlar. Bir de e, ekonomi, Mısır'a ekonomi masalı dedim arkadaşlar. Mısır bizim ekonomi masalımız olacak. Bir de şu vergilere bakalım. Mısır'dan aldığım vergilere yüzde onda tutalım. yüzde on bir vergi alacağım Mısır'dan. Arkadaşlar Mısır bizim için çok önemli. Çünkü arkadaşlar karşıdaki savaşacağımız devlet şu an bir dünyanın en güçlü devleti arkadaşlar. Rusya şu an birinci sırada. Başlarında ikinci Alexander var. Bu arada bizim diğer devletlerle aramız nasıl? Rusya'yla şu an aramız biraz geliştirelim. Hemen savaştan atmayacağım arkadaşlar. Şöyle Fransa, Fransa bize hakaret etmiş. Almanya bize hakaret etmiş. Oo, arkadaşlar herkes bize hakaret etmiş. İngiltere ile aramız iyi ama. En azından İngiltere'de bari aramızı iyi tutalım. Ama şu Fransa ile falan da bir saldırmazlık paktı imzalayalım biz yine de. Hatta geçici olarak Rusya ile de bir saldırmazlık paktı imzalayabiliriz. Şöyle Avusturya ama arkadaşlar müttefiksiz gireceğim bu savaşa, onu söyleyeyim. Yani bu savaşta hiçbir şekilde müttefik bulundurmayacağım. Gerek yok.
Çünkü arkadaşlar bu videoyu çok da uzun tutmayacağım. Şöyle arkadaşlar hemen turlarımızı atlayalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu payitahttaki orduları bir daha atalım. Bu orduların bize ihtiyacı yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir teknoloji puanına bakacağım arkadaşlar. Teknolojide Avrupa'nın çok gerisinde kalmışız arkadaşlar. İngiltere sıfır elli altı, biz sıfır kırk sekizdeyiz. Avrupa'nın gerisinde kaldık teknolojide. Hemen hemen arkadaşlar şöyle teknolojiye bir abanalım. Hemen arkadaşlar teknolojiye abanıyorum. Hemen birinciliği istiyorum teknolojide. sıfır elli bir, sıfır elli iki, sıfır elli dört oldu. İngiltere'ye yaklaştık. sıfır elli beş, sıfır elli altı, sıfır elli yedi, sıfır elli sekiz. Evet arkadaşlar şu an birinciliği aldık İngiltere'den. Arkadaşlar şöyle sıfır altmışta tam sıfır altmış, sıfır altmış birde bırakalım. Şöyle kıstım teknolojiyi. Şimdi arkadaşlar bu puanlarla öncelikle bence biz, e, şu, bir tane şuna vereceğim. İki tane de ordu bakımına vereceğim. Kalan hepsini arkadaşlar ekonomi büyümesine veriyorum. Ekonomi büyümesi bir artsın arkadaşlar. Ekonomimiz büyüsün. Şöyle hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar işsizlik oranı çok fazla ülkede. yüzde altmış dört oranında bir işsizlik oranı var. Çünkü arkadaşlar ekonomimiz nüfusa göre çok az. İnanılmaz bir işsizlik oranı var ülkede. Şimdi arkadaşlar hemen toplu inşaattan arkadaşlar Rus sınırlarına derhal kale inşa edeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, e, hemen Rus sınırlarına arkadaşlar iki tane cephe olacak arkadaşlar. Bir Tuna cephesi, bir de Kav-, e, Kafkas cephesi arkadaşlar. Doğu cephesi. Kale gözetleme kulesi, bir de ikmal kampı inşa ediyorum arkadaşlar cephelere. Arkadaşlar puan geldi. Bu puanları kolonizasyon ücretini vereceğim arkadaşlar. Rusya'yla aram iyi şu anda. Aramı geliştireyim. Devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar turlarımızı arkadaşlar hızlı hızlı atlayalım arkadaşlar turlarımızı. Rusya'yı yenmek zor olacak arkadaşlar. Arkadaşlar amacımız, e, Kafkasları ve Kırım'ı geri almak arkadaşlar. Ve Mısır'ı ilhak ettik arkadaşlar. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Evet, Mısır ilhak edince arkadaşlar direkt ikinciliğe yükseldik. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir, bir kötü bir yanı var arkadaşlar. Şimdi iki saat asimilasyon yapacağız. Arkadaşlar Mısır'ı ilhak ettiğimiz için şu an iki saat boyunca asimilasyon yapacağız. Evet arkadaşlar toplamda arkadaşlar üç yüz elli bin asker bastım arkadaşlar. Arkadaşlar üç yüz elli bin asker arkadaşlar, e, sınırlara ve de, denize dağıtıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar adettendir arkadaşlar Rusya arkadaşlar ultimatom vereceğim arkadaşlar. Eğer kabul etmezse arkadaşlar savaş ilan edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Rusya'dan arkadaşlar şu eyaletleri talep ediyorum arkadaşlar. İstediğim eyaletler arkadaşlar Kırım. Şu eyaletleri arkadaşlar Rusya'dan istiyorum arkadaşlar. Şöyle Kafkaslara. Şöyle Rusya'dan arkadaşlar istiyorum geri şu eyaletleri. Eğer bu eyaletleri Rusya vermezse arkadaşlar harp ilan edeceğim.
Şu eyaletleri arkadaşlar. Bu eyaletleri Rusya'dan istiyorum arkadaşlar. Eğer vermezse savaş ilan edeceğim. Evet arkadaşlar, harp başladı. Rusya savaş ilan etti arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve artık arkadaşlar doksan üç harbi resmen artık başlamıştır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arkadaşlar hemen doksan üç harbi artık. Arkadaşlar alacağımız bölgeler belli zaten. Ee, Rusya'nın Rusya'daki bütün yerleri almayacağız zaten arkadaşlar. üç yüz elli bin askerimle arkadaşlar saldıracağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Zaten arkadaşlar Rusya'nın ben hemen üç yüz elli bin asker çıkaracağını düşünmüyorum. Bayağı bir asker çıkardım. Arkadaşlar normalde arkadaşlar tek parti olmasa daha da asker çıkartırdım. Yani ilk saldırılar Ruslardan geliyor. Tabii ki de hepsi başarısız olacak. Şöyle arkadaşlar evet. Şöyle hemen saldırılarımız gerçekleşsin. Güzel. Bizim zaten arkadaşlar amacımız belli. Bir dakika. İnşallah tur atlamamıştır. Oh iyi bari. Şimdi arkadaşlar iki yüz kırk binlik bir ordu. Pardon iki yüz kırk bin değil. Yanlış söyledim bak. Arkadaşlar yirmi dört binlik bir orduyu da, hatta şu ordudan da burada, burada arkadaşlar Rusların şeyi yok arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar e, kırma çıkarma yapıyorum arkadaşlar. Buradaki ordularla hemen şuradaki saldırılar devam etsin. Alacağım bölgeler arkadaşlar belli zaten. Rusya'dan alacağım. Aman yanlışlıkla orduları dağıtıyordum. Alacağım bölgeler zaten Rusya'dan belli arkadaşlar. Şurada saldırılara devam edelim. Şimdi şöyle hemen. Evet. Evet arkadaşlar şöyle devam edelim. Evet. Kırım çıkarmaları başarılı oldu arkadaşlar. Şu an Ruslara bayağı tokatlıyoruz ya. Bildiğin tokatladık full. Evet arkadaşlar daha fazla ilerlemeyeceğim. Hiçbir şekilde. Şimdi hemen arkadaşlar şuralara bir savunma kuralım. Arkadaşlar hemen şuralara bir kale inşasına başlayalım. E, savaşı kazandık gibi ya. Bakalım Ruslar kabul edecek mi barış anlaşmasını? Tabii biz bütün toprakları alamayacağız yüksek ihtimalle. Şöyle gönderdim arkadaşlar Rusya'ya ama Rusya kabul etmedi tabii ki de. Tabii ki de kabul etmediler arkadaşlar. Onlar kabul edene kadar, edene kadar arkadaşlar savaş devam edecek. Onu söyleyeyim. Onlar kabul edene kadar arkadaşlar savaş devam eder. Amacımıza ulaşamadık. Şöyle yapacağız arkadaşlar artık. Bütün orduları arkadaşlar sınırlara dön diyorum. Şu Kırım'da beklesin bir ordu. Kırım'ı bırakmayacağım. Şöyle arkadaşlar hemen sınırlara dön diyorum. Arkadaşlar sınırlara dön dedim ordulara, bakalım ne olacak artık. Artık Bütün ordular derhal sınırlara dönsün. İstediğim gibi olmadı arkadaşlar. Bize daha fazla ordu lazım zaten. Ya bizim ordular niye dönmüyor? Tam büyük bir çoğunluğu dönüyor da. Bazılarını arkadaşlar manuel olarak göndereceğiz artık ya. Kırım'ı savunun abi. Kırım'ın sonuna kadar savunacağız. Kırım'ı hatta bir kale inşa et. Arkadaşlar ooo şeye kadar geldiler. Batum'a kadar geldiler. Arkadaşlar bizim sınırlara kadar geldi lavuklar ya. Lavuklar bizim sınıra kadar geldi. Şarjım da azalıyor. Şöyle ne tam burayı, burayı geçemezler zaten de. Şöyle ne olur ne olmaz arkadaşlar ben sınırlara bir asker yiyeyim. Oraya daha ilerleyemezler. Eğer vallahi böyle devam ederse Kırım'dan çıkacağız herhalde böyle giderse. Evet abi yapma ya. Arkadaşlar hattı yerler. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. yedi bin, yedi bin ordu duruyor ve benim ordu, ordum kalmadı. Arkadaşlar Kırım'daki orduları çekiyorum. Mecbur ananı satayım de, bir de deniz şey yok arkadaşlar. Kırım'da liman yok. Liman yapmamışız ya. Abi nasıl yapmayız ya? Arkadaşlar hemen buraya beş binlik bir ordu aktaracağım. Hemen arkadaşlar buraya beş binlik bir ordu aktaracağım. Yapacak bir şey yok. Şu an abi düşman bizim topraklara girdiler. Allah kahretmesin ya. Abi biz bu savaşa ne diye başladık, ne diye gidiyor ya. Kırım'dan da çıkamıyoruz arkadaş ya. Dur bakalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım artık. Değişik bir Rusları biraz oyalamamız lazım. Yok abi buradan atağa geçemeyiz ki ya. Arkadaşlar Rusya ile barış anlaşması yapmayı deneyeceğim. Bir tur daha kredi alacağım. Yoksa biz batıyoruz arkadaşlar şu anda. Şu an gerçekten batıyoruz. Savunma hattını arkadaşlar geriye çekeceğim. Başka şansım yok. Hatta var ya şu orduları da şuraya... Abi buraya çekemem abi. Burada kalem var.
Dur bakayım arkadaşlar. Şuradan bir saldırı yapacağım. Burayı geri almaya çalışacağım. Saldır abi şuradan be. Erzurum'a falan bir, biraz para harcadım. Evet, orayı geri aldım. Çok güzel. Orayı geri aldım. O şuradan bir savunmaya savunmaya çekiliyorum arkadaşlar. Şu an full savunma yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Trabzon'u geri almak için bir saldırı yapacağım. on bin ordumla arkadaşlar. on bin ordumla bir saldırı deneyeceğim. Vallahi çok işe yarayacağını sanmıyorum ama. Evet, evet arkadaşlar Trabzon'u geri aldım ama işte onlar da geri şeye aldı ya. Ve abi ooo arkadaşlar Romanya cephesi yarıldı. Abi ne yapacağız ya? Bir de şimdi bu cephe de sıkıntıya girdi. Hopa'ya bir saldırı yapacağız da. Abi nafile ya, yapsak ne yazar ya. Şuradaki orduları derhal takviye etmem lazım. Evet Batum'u, evet e, Hopa'yı geri aldım. Ama abi alıyoruz geri kaptırıyoruz. Alıyoruz geri kaptırıyoruz. Üf, savaş şu an tamamen bizim aleyhimize işliyor ya. Doğu Anadolu işgal altında. Ruslarla bakayım barış anlaşması yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir... Yok arkadaşlar barış yapmıyorlar. Erzurum'a bir saldırdılar. Hemen arkadaşlar şuraları bir takviye etmem lazım. Şu an buralar da sıkıntıda. Hadi buralar biraz daha idare eder de. Şurada beş bin ordu bastım. Bir tur daha ilerledi. Arkadaşlar Erzurum düştü. Van'ı koruduk. Erzurum düştü abi. yedi binlik Rus ordusu duruyor şu an Erzurum'da. Ve o yani hiçbir takviyemiz yok ya. Şuraya bir daha saldıracağım. Şu an Erzurum'da yedi binlik Rus ordusu duruyor. Burada karşı saldırıya da geçemem ki arkadaşlar. Nasıl karşı saldırıya geçeceğim ya? Şurada bir karşı saldırıya geçeceğim. Evet orayı geri aldım ama şu an var arkadaşlar savaş tamamen çıkmaza girdi ya. Bir de bir de Ruslar yağma yapıyor ya. Şurayı bir dakika, şurayı bir korumam lazım. Daha fazla ilerlememeleri lazım Rusların. Oradalar, orada kale var en azından, bir dakika.
Arkadaşlar şu kuzeyden bir atağa kalktım. Orada be, orada bir takıldık. Şu an arkadaşlar yani ne olduğunu anlamadım ki ben ya. Şu an savaş bir de bizim dezavantajımıza işliyor. Rusları Doğu Anadolu'dan atamıyoruz ki ya. Çok az asker basabilirim. Bir de bana hazır asker lazım ya. Buradaki ordular dursun abi. Şimdi buraya hemen takviye etmem lazım. Arkadaşlar saldırılara devam. Evet, Erzurum'u geri aldım. Yani bu savaş harbiden boka, boka çıktı iyice ya. Artık bence barış anlaşması yapabiliriz Ruslarla. İşte bu ama dur arkadaşlar, barış anlaşması yapmayacağım. Çünkü hala bir, bir eyaletim arkadaşlar hala Rusların elinde. Arkadaşlar Hopa'ya falan bir saldırı düzenleyeceğim. Seri saldırılar. Buradaki ordular da dayanamaz ki ya. Arkadaşlar bütün saldırılar. Ooo arkadaşlar, arkadaşlar bitti ya. Evet arkadaşlar, Rus artık vallahi barış anlaşması yapmayı deneyeceğim de yani. Ne oldu? Oldu mu barış anlaşması? Evet arkadaşlar, barış anlaşması yapıldı. Ee, iki taraftan da arkadaşlar bir kazancı olmadı arkadaşlar. Sınırlar aynı kaldı. Arkadaşlar savaş bitti arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar iki tarafı da bayağı yıprattı arkadaşlar bu savaş. Maalesef arkadaşlar istediğimiz hiçbir sonuç alamadık. Yani savaşa çok iyi başladık ama ondan sonra arkadaşlar olmadı. En azından arkadaşlar düşmanlara to- düşman toprağı vermedik. Düşmanlara toprak vermedik. Arkadaşlar video burada bitti arkadaşlar. Son Age of History iki videosu bitti arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.